Tertemiz.
Senin Türkçe rapte dinlediğin kim var mesela?
Şu an mı?
Evet, güncel.
Ya ben güncel olanları çok dinlemiyorum, yalan olmasın şimdi.
Tamam, kimi dinliyorsun?
Ati.
Hayır. Sagopa. Ben Sagopacıyım ama hani iyi bir rap dinleyicisi değilim.
İşte o da ona ruhunu üfledi ya.
Anladım. Ha, iyi bir rap dinleyicisi değiliz.
O Ati hayır biraz şeydi. Anladın mı?
Sago Ati üfledi.
Yo yo, saygısızlık olarak değil ya.
Değil. O
Sen mesela şu an yapımcısın. Sence şu an senin çalıştığın rapçilerin yaptığı şey sanat mı?
Tabii ki sanat. Değil mi? Sanat ne senin için?
Of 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 of.
Tartışalım bu konuyu.
Kanka bir kere müziğin yani gerçekliği yok ki.
Ne sanat ne demek kanka?
Ya sizin yaptığınız şey ben stüdyoda ya yapılan bir şey yani. Hani
Diğerleri mesela şeyde mi yapıyor? Bulutların üstünde mi yapıyor?
kanka çok çok daha farklı müzik türleri, çok daha yani müthiş müzik grupları var yani.
Kanka müzik zaten çeşit, hani evet var. Biz en iyisi izlemiyoruz ki kanka.
Ya ben en iyisi olduğunu iddia etmiyorum. Sen her şeyi ofansif algılıyorsun şu anda.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Madem kanka sorduğun soru bence sizinki sanat değil demek. Şimdi ıslık da bir sanattır. Ofansif olarak algılamıyorum. Ben sana ofansif cevap vermiyorum. Hani böyle sen biraz daha popülist konuşuyorsun gibi geliyor bana.
Ya şu dönemki rap müzik sence yani gerçekten rap olduğunu iddia ediyor musun mesela?
Ne kanka rap müzik? Bana bir tane rap müziği söyle.
Kanka bana göre rap ben çok iyi anlamamakla beraber.
Evet.
Ya bana göre ben Sagocuyum. Ama Sagopa da mesela rap olarak aynen.
Biz bugün onu da mesela tartıştık. Ben de Sago'yu hiç sevmem.
Sagopa çok kötü diyor. Mesela bir isim söyledin. Kim daha?
Taladro daha iyi dedim.
Talha Duro Sagopa'dan daha iyi diyor.
Ati de daha iyidir bence.
Ya sizin kanka rap.
Sago üflemiş olabilir. O özeli beni
Şimdi kanka
Abi rap anlamam.
ilgilendirmez.
evet, zevkler ve renkler tartışılmaz.
Ben Muazzez Ersoy'u severim abi.
Aynen.
Tamam mı? Ben tartışmaktan nefret ediyorum. Zaten ne güzel burayı rap konseptinden çıkarmışsın ama madem rap konuşacaksak şimdi bak kanka ben sana şöyle söyleyeyim.
Ceza da benim stilimde değildir mesela.
Hani bunu ofansif olarak algılamıyorum.
Hı.
Şimdi sen bana, ben seni çok iyi anlıyorum. Rap mi derken şimdi çocukların stüdyoda çıkardığı bir emek var ortaya.
Evet.
İyi olabilir, sana göre kötüdür. Tamam mı? Ama dışarıdaki bütün insanlar bunu dinliyordur. Ya da sevmeyen de vardır, seven de vardır.
Yo, herkes dinliyor zaten.
Bu bir pazar. Bak bu bir pazar. Senin videolarına mesela ben şey desem. Sence senin videoların YouTube videosu mu lan? Desem.
Bir şey diyeyim mi?
Abi tamam lütfen.
Hiç bozulmam. Yo yo.
Ben niye bozulayım oğlum? Soru soruyorum sana. Ben de bozulmuyorum.
Ben hiç bozulmam. Zaten eleştiriye açız biz ya. Sen niye bu kadar atarlandın?
Abi ortamı yumuşatmamız lazım. Mertcan bir şeyler girsene abi araya.
Kanka ben hatırlıyorum.
Abi
Mertcan bir şeyler gir.
Ha, kanka sen benim, ben
freestyle atalım.
En neşeli, en neşeli
sana asla Bir dakika, bir
Freestyle atalım.
içerik sende var abi.
dakika oğlum.
Yapıştır.
Sanat
Bak bak Testo.
Abi.
Elime bak gel. Ben asla sana hatırlamıyorum. Son bir şekilde söylüyorum.
Yapıştır. Eyvallah.
Oo.
Eyvallah.
Sen bana
Eyvallah.
Yo yo.
Ego korktu.
kanka ben zaten
İri yarı gördü adamı.
Yok.
Dur dur. Abi farklı bir düşünce olamaz mı ya? Yani.
oğlum manyak mısın sen? Ben sana niye gergin cevap vermişim gibi konuş.
Sonra diyor ki beni niye eleştiriyorsun? Al bana bir video konusu.
<laughs> Abi sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bize diyor ki sanat mı yaptıklarınız?
Ben katılmıyorum. Ben rapçilerin manyak bir sanat yaptığına inanıyorum.
Teşekkür ederim abi.
Bak bu da farklı bir görüş mesela.
Saygı duyuyorum, ona da saygı duyuyorum, sana da saygı duyuyorum ama şimdi sen ben üzerinden konuştuğun için ben sana bir açıklama yapıyorum.
Evet. Evet.
Diyorum ki kanka o da bir sanat, tamam mı? Sana hitap etmeyen bir sanat olabilir. Ama sonuç olarak bunu çok fazla insan dinliyor.
Evet.
He, çok fazla insan dinliyor diye de iyi bir şey değildir.
Heh. Aynen onu demek istiyorum zaten.
Bu ama sanat.